Abi kurulu düzeniniz varsa ya hani beğenmeyin, kendi ülkenizin kıymetini bilin diyorsanız, bu kadar da cefadaysanız gel abi memleketine ya. Ya her yerde bunu söylemek olmuyor, olmuyor bak. Demiyor ya.
Burası iyi, orası süper demedi ki. Bak orayın da şeylerini söyledi, kötü yanlarını söyledi. Buranın da kötü yanlarını söyledi. Benim de Adem dediği dedi. Şu anda dedi birisi baştaysa dedi, birisini başta tutmak için ya bir futbol takımı ya futbol konuşabiliriz diye. Bir antrenör baştaysa sen bu antrenörü direkt baştan hemen taraftarlar silip atamaz. Direkt küfür edemezsin sen bu antrenörü. Bu antrenörü bir bırak ya bir yapıyor. Bir şampiyonluk oynuyorsa, Avrupa'yı oynuyorsa bırakacaksın sen bu antrenörü.
Kötü gidiyorsa konuşacaklar abi.
Sen direkt bir Şampiyonlar Ligi kupasını bekleyemezsin. Ama Pereira geldi.
Bak ben kendi
Galatasaraylıyım bu arada. Fener'e şimdi sayayım da azıcık, kusura bakmayın. Pereira geldi. Adam şimdi Avrupa'da başarısız. E ne olacak? Pereira gidecek. 2-3 hafta vererek.
Türkiye'de de başarısız, o yüzden gidecek.
2-3 hafta gidecek. E şimdi bu adamı satınca niye satıyorsun sen? Bir bekle bir 3-5 sene. Bir Fener'in bir kapasitesi vardır demek ki.
Abi satmak bir değil.
Kapasite olayı bu olay. Türkiye'nin demek ki bir kapasitesi var. O kapasiteye kadar gelene kadar bekleyecek. Bunu desteklemekten başka şansın yok. Değişirse eğer değişsin. Vallahi billahi bak ben açık söyleyeyim. Benim ailem Erdoğancı diye. Ben sempatim var. Almanya'da biz neyiz biliyor musun? Almanya'da Türk'üz. Ihr seid Türk diyorlar, siz Türksünüz diyorlar. Buraya geliyoruz, gurbetçi oluyoruz. Buraya bir yere gidiyorsun. TC kimlik numaran var mı? Yok abla. Ya Türkiye'de işler başka yürüyor. Ya oğlum ben Türk'üm ya. Bana bir iyi davran sen ya. Ben Türk'üm hacı. Ben Almanya'da annem babam dedemgil falan Almanya'ya gitti diye ben Türklüğümü kaybetmedim ki.
Güzel bir şekilde hayatımıza devam ediyorduk.
Abi
Ama pandemiyi bu Erdoğan çıkartmadı. Şahıslarla alakası yok. Bütün dünyada pandemi oldu.
tamam. Abi nasıl ama biliyor musun?
Bu yüzden
Yürütülmesi de nasıl biliyor musun abi?
evet.
Orada ülkedeki cumhurbaşkanları halkına yardım ediyor. Burada IBAN istiyorlar. Konu bu abi.
Ya o farklı, herkesin bir yol yürüyüşü, yoğurt yiyişi vardır.
Nasıl farklı abi?
Her bir yiğidin yoğurt yiyişi vardır.
Abi hani şahlanmıştık biz? Açıklama yapıyorlardı.
O yüzden pandemi yönünden oldu bu olaylar.
Temmuz ayından sonra Amerika kıskanıyordu abi bizi.
Tamam mı? Biz şahsa bağlayamayız, devlete bağlayamayız. Herkes devletin üzerine yürüyor. Onun için diyeceğim arkadaşlardan biraz daha zaman, Türkiye daha iyi günler bekliyor inşallah.
Ya inşallah öyle olur.
İnşallah.
Ya
İlgilenmiyorum. Ben amcayı dinledim. Dedi bakayım Türkiye'nin. Ben yurt dışından geliyorum. Genelde ben şansıma şeyden bekledim. Şu son 3-4 günden beri YouTube'da bu sokak röportajlarını dinliyordum. Bu Erdoğan olsun, Almanya nasıl, burası nasıl. Amcam biri geliyor, ben yurt dışından geliyorum. Yok telefonunu göster, şu şakalar gençler bilir herhalde.
kurulu düzen var mı abi, kurulu düzen?
Almanya'da var.
Ha, gurbetçilerde kurulu düzen var mı?
Var.
Ülkenizin kıymetini bilin. Bak biz burada cefa çekiyoruz.
Yo ben şöyle bir şey. Bak tam o konu işte şu anda.
Herkes
Almanya'da da çok çeken var. Bak ister inan ister inanma. Ben çok şükür ben yaşayabiliyorum. Niye? Ben stajımı yapmışım. Eşim stajını yapmış. Doktorlukta iş yapıyor. Ben demir çelikte çalışıyorum.
2825 lira asgari ücret var. Bu adam kirasını mı ödeyecek? Bu adam geçimini mi sağlayacak? Ya şu gurbetçilerin konuşmaması gerekiyor abi.
Almanya'daki asgari ücret.
Şu Türk gurbetçilerin var ya, gerçekten konuşmaması gerekiyor.
Yo sen yanlış anladın olayı.
Yok kurulu düzenin, anladım seni, gayet iyi anladım.
Ben şey falan değilim orada.
Kurulu düzeniniz var.
Ha?
Yok ülkenizin kıymetini bilin.
Ya o adam orada avro ile maaş alırken asgari ücret orada Almanya'da her ay yardım edilirken Türklerin burada bu şekilde hani hor görülmesi, nasıl desem ezilmesi bir farklı geliyor. Hani insan zorunlu çalışmak zorunda.
Mecbur çalışacaksın.
Ben kendi adıma endişeli değilim. Benim bugün evim var hadi çok şükür kirada değilim. Bankada param var.
Ama ben politikten falan benim sadece şu da var. Şu anda bana göre Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan baştaysa öbürlerini görmedik. Eskilerden konuşanlar klişe şeyleri de söylemek istiyorum. Yok yol yapıldı, yok köprü yapıldı, yok hastanelerde sıra beklenmiyor demek istemiyorum. Ama öyle şu anda şükür de etmemiz gerekiyor. Çok kötü durumda olanlar da var. Daha kötüleri de var. Onları da düşünmemiz gerekiyor. Sen beni yanlış anlama, hakkını helal et.
Yo yo hayır hayır gayet iyi anladım abi. Örnek veriyorum telefon hani en kötü telefon 3-4 bin lira diyor. Zaten işin kötü yanı bu, en kötü telefon 3-4 bin lira.
Ama bu neyle alakalı var? Tam neyle alakalı var onu diyorum.
Problem bu zaten, hani en kötü telefon 3-4 bin lira.
Bu ama işte buna ne var? Tayyip'e bağlanıyor. Neyle alakası var bunun?
Neye bağlanacak abi?
Üretilmiyor ki.
Tamam da yöneten kim abi, ben mi yönetiyorum?
Yöneten kim ülkeyi? Ve
Ben bugün bu telefonu örnek veriyorum benim ihtiyacımı tam olarak görmüyor. Satsam ben bunu yerine koyamam abi. Bu kadar basit.
Alanlar nasıl alıyor o zaman şu anda? Buradaki bütün insanlar.
84 milyon mu alıyor?
Abi bir yıl bak bir telefon
Dayı 84 milyon almıyorsa 80 milyon alıyor, rahat ol.
80 milyon.
Niye devamlı seçiliyor o zaman? Yani çoğunlukla seçilmiyor mu bu olay? Çoğunluğu o zaman Türkiye'nin koyun mu o zaman herkesin dediği gibi?
koyun çok.
Değil. İlla ki bir doğru şey var. Bak ben %100 doğru demiyorum.
Adam
Abi.
Ben mantıken yürüyorum.
diyor ki çöpten ekmek toplayayım diyor. Tayyip başımda kalsın diyor.
Dayı
Abi niye porsiyon küçültüyorlar
Öyle diyor adam ya.
ama var demek ki.
ya?
Adam niye diyor bunu?
Niye?
Salak o zaman.
Ayağında don yok, ayakkabı yok ya.
Mal o zaman o.
Mal tabii.
Ama seçiliyor.
Mal zaten.
Onu diyorum ben işte. Çoğunluk seçiyorsa illaki çoğunlukta bir şey vardır. Bir mantık vardır. Almanya'da nasıl? Almanya'da da geçinmiyor.
Kaç milyon abi asgari ücretle geçinen var?
Almanya'da da geçinemiyor.
Almanya
Adam şişe topluyor abi.
Abi şişe toplayan her bir şişe başına 3 avro veriyor.
ya adam.
Bir yaşlı geliyor orada, bir dakika, bir yaşlı geliyor.
Yok oğlum ya. Yanlış anlatıyorlar hacı. Öyle bir şey yok.
Çocuk parası.
Türkiye'deki asgari ücretle çalışan oranı yüzde kaç? Ve Türkiye'de kaç?
Ben sana söyleyeyim mi? Onu bilmiyorum. Ben diyorum ama yüzdesini bilmiyorum. Ama asgari ücret Almanya'da bak 1400 euro. Tamam mı? Kirası herkes devlet ödüyor kirasını. Devlet hepsini ödemiyor kirasının.
Abi kurulu düzeniniz varsa ya hani beğenmeyin, kendi ülkenizin kıymetini bilin.